Cemre Solmaz Migros reklamı ve Cellat hakkında konuştu. Hep beraber izleyelim. Cemre
Yemin ederim ya, yapmayın yani. Genel olarak bakın, bir kişiye söylemiyorum. Burada e, lafım ne Deniz'e, ne e, Berke'ye, ne Kürşat'a, ne Aspenya'ya, ne işte Yiğit'e, ne Mehmet'e, hiçbirine değil. Yani sadece içimden geldiği için bunu söylüyorum. Artı olarak da şöyle bir şey, ben gerçekten kendi içimden geldiği için söylüyorum. Şöyle bir şey yapacağım. E, dört grup girdi bu yarışmaya. Dört grubun sonuncu, sonunda kim kazanırsa kazansın, hiç önemli değil. Tebrik ediyorum. Ama ben şunu yapacağım. Ka- kaybeden gruplardan da kazanan gruptan da ikişer üçer kişi seçeceğim. Ve hepsine kendi hediyemi kendim göndereceğim. Bunu yapmamın tek sebebi de artık bu kaosların bitmesi, anladınız mı? Bunu yapacağım ki ne bileyim üzülen de olmasın, kırılan da olmasın, yanlış anlaşılan da olmasın veya ne bileyim birbirine giren de olmasın. Herkes sevgi saygı çerçevesi içerisinde bir şeyleri yürütebilsin diye ben kendi isteğimle kaybedenin de kazananın da grubundan iki üç kişiye ben hediye göndereceğim. Gerçekten bunu yapacağım çünkü savaşmalık veya kavga etmelik bir şey istemiyorum artık, anladınız mı?
Evet arkadaşlar, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşündüklerinizi lütfen yoruma yazın. Bir dahaki yayınlarda görüşmek üzere.